Safi Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bu şekilde bir ekmek yaptığım Instagram hesabımdan yayınladığım günden beri çok güzel mesajlar alıyorum. Tarifini paylaşmam gerektiğini hissettim. Ben de şimdi çekiyorum, kanalıma yüklüyorum. Umarım sizler için de faydalı olur. 3 su bardağı unu karıştırma kabına alıyorum. Şöyle ortasını hafif açıyorum unu. Ilık bir su bardağı unu ilave ediyorum. Tüm malzeme listesini ben bilgi kutusuna yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle bir tatlı kaşığı silme kuru maya kullanıyorum. Yaklaşık 4 gram kadar ediyor. Ardından 1,5 çay kaşığı tuzum var. Şöyle unun üzerine gelecek şekilde tuzumu ilave ediyorum. Geri kalan suyun bir kısmını daha ilave edip şimdi ben bunu karıştıracağım. Mutfak şefinden yardım aldım bugün ekmek yapımında. Şöyle de bir tatlı kaşığı silme toz şeker var. Mayanın üzerine ilave ediyorum. Eklemeseniz de olur. Ama uzun uzun mayalanmayacağı için, hani böyle bir gece kadar buzdolabında beklemeyeceği için ben ekledim. Şimdi hamurumu oluşturmaya başlıyorum. Karıştırıyorum. Hamur toparlanmaya başlıyor yavaş yavaş. Suyumun geri kalan kısmını ekliyorum. Ben tam 2 su bardağını tamamladım. Ilık olursa suyunuz güzel olur. Ve 4. su bardağını alıyorum yanıma. Bakın 4. su bardağı. Şimdi bunu da ilave edeceğim yoğururken. Yaklaşık şöyle bir avuç kadar unu kullanmamış oldum. Onu da şekil verirken kullanacağım. Tamam, yani 4 su bardağı dememizde bir sakınca yok. 4 su bardağı un kullanabilirsiniz. Hamurum hazır hale geldi. Ben şimdi bunu bir cam kaseye alıyorum. Çünkü bu kullandığım mutfak şefinin kabı şu an bana başka bir iş için lazım. O yüzden başka bir kapta mayalanmasını sağlayacağım ben. Bunun üzerine streç kapatıp ısınmış fırının içine, yani hafif bir 5 dakika kadar ısıttığım fırının içine gönderiyorum. Yaklaşık yarım saat sonra hamurum bakın kabardı. 2 katına neredeyse çıktı. Elimi suyla ıslatarak şöyle iki kenarından çekiştirerek hamuru toparlıyorum. Evet, bu toparlama kısmını hamuru birazcık daha havalandırarak şu şekilde yaparsanız içindeki kabarcıkları daha çok hapsetmiş olursunuz. Bu şekilde yapıp tekrar ben bunu mayalanması için sıcak bir ortama üzerine sere çekip yine koyuyorum.
İkinci 30 dakikanın sonunda, bu süreler 30 dakika olmak zorunda değil. İsterseniz 40 dakika da kullanabilirsiniz ya da 1 saat de tutabilirsiniz. Ben sıcak bir ortama koyduğum için 30 dakika yeterli geldi bana. Oda ısısında 1 saat kadar daha kalabilir. Tekrar hamurumu şöyle etrafından çekiştire çekiştire ve havalandırarak katlıyorum. Bu katlama, dilerseniz bunu 3 kere yapabilirsiniz. Fakat ben bugün başka işlerimde olduğu için 2 kere yaptım. Şimdi tezgahıma un serpiyorum ve hamurumu tezgahın üzerine alıyorum. Bakın çok böyle kıvamlı ve nasıl tasvir etsem böyle kıvamlı, hacimli güzel bir hamur oldu. Yumuşak fakat ele yapışmıyor. Bakın gördüğünüz gibi unlayınca bu şekilde sağlam bir hamur oldu yani. Bu da mayalanmasının ve yoğurma süresinin uzunluğuyla çok alakalı. Güzel güzel uzun uzun yoğurursanız hamurunuz bu şekilde olur. Bakın çekiştirdiğim halde asla kopmuyor. Şimdi bu hamuru bu şekilde gördüğünüz gibi videoda ben şimdi bunları hızlandırdım biraz ama oldukça yavaş hareketlerle içindeki baloncukları söndürmeden şöyle yaklaşık 4-5 kere tezgahın üzerinde katlayalım. Undan yardım alabilirsiniz ama minik minik elinizi sadece hamura yapışmamasını sağlayacak kadar kullanabilirsiniz. Ben bu arada bu yanımda görmüş olduğunuz kırmızı kapta yapacağım ekmeği. Dilerseniz döküm tencereniz varsa döküm tencerede ya da borcam tencerede ya da çelik tencerede de pişirenler oluyor. Fırına giren herhangi bir kapta yapabilirsiniz bu ekmeği. Şimdi yağlı kağıdı buruşturuyorum. Kabın içine güzelce sabitlenmesi için. Güzelce sabitliyorum. Bu kabı ekmek yapımında daha önce ısıtmamıza gerek yok. Direkt kullanabiliriz. Şimdi kabın tabanına irmik serptim şöyle bir tutam. Ve hazırlamış olduğum ekmek hamurunu kabımın içine alıyorum. Bakın kabarcıkları buradan gözüküyor. Gerçekten çok güzel kıvamlı bir ekmek hamuru oldu. Kapağını kapatıyorum. Oda sıcaklığında yaklaşık 45 dakika ile 1 saat arası mayalanacak. Bakın tek mayalandığı sürenin sonunda açıyorum kapağını. Bir çay süzgeci yardımıyla minik minik un serpiyorum üzerine. Serpmek zorunda değilsiniz ama güzel bir desen oluşturuyor. Ve bıçak ya da jiletle, benim en keskin bıçağım buydu. O yüzden bununla yaptım. Şöyle mümkün mertebe derin çizikler atalım.
Bu çizikleri niye atıyoruz? Ekmeğimizin pişerken iyicene açılıp güzelce kabarıp içinin komple daha içini çeke çeke pişmesi için yapıyoruz bunu. Sadece bir çizik değil de böyle derin böyle yarık gibi çizerseniz daha kabuklu ve daha güzel ekmeğiniz olur. O çizdiğiniz yerlerden kabuk oluşuyor çünkü. Bu şekilde fırınımı 240 dereceye ısıttım ve içine ısıya dayanıklı bir kapla su koydum. Suyla birlikte ısındı. Bakın bu şekilde 240 derecede yaklaşık 20 dakika boyunca pişti. Şimdi çıkardım, kapağını açtım. Şimdi tekrar fırına gönderiyorum bunu. Kapağı açık bir şekilde de yaklaşık 15 dakika boyunca pişecek. Tekrar fırına koyuyorum. Bakın şimdi sesini kendiniz dinleyin. Gerçekten çok güzel oldu. Üstü tamamen böyle kabuk şekline geldi ve sert oldu. Tabii ki de su koyduğumuz için bir süre sonra yumuşayacak. O sertlik yenmeyecek derecede bir sertlik değil. Ve yine sizin için şöyle üstüne dokundum. Ekmeğim bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmanızı ve videomu beğendiyseniz ufak dahi olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Yepyeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Bakın ekmeğimin iç dokusu da bu şekilde.